Arkadaşlar merhaba. Şahane bir dersle karşınızdayız bugün. Dili geçmiş zamanda olumlu cümleleri inceleyeceğiz hep beraber. Buyurunuz, hoş geldiniz. Harika bir ders hazırladım sizler için. Bakın, dili geçmiş zaman yaptım, ettim. Bakın Türkçe'de T'lerin gittim, okudum, gördüm, yaşadım, koştum gibi kavramları hep D T baskın. İngilizce'de dili geçmiş zaman atarken fiillerde hep sonuna E D'yi koymanızı öneriyorum dedim bir önceki derste. Hop. Fiillerin sonunda çoğuna E D. Ama dedim ki altmış üç ile yüz arasındaki dersleri çok iyi dinlemeniz lazım. Çünkü fiillerin ikinci hali değişebiliyor. Go, went oluyor arkadaş. Eat, yemek yemek, ate oluyor. Onları da bilmek gerekiyor. Fiillerin ikilerini bilmek gerekiyor dedim. Bunu kenara koyduk. Şimdi gelelim bu derse. Arkadaş, öncelikle bir cümle içerisinde ya da iki cümle içerisinde şu ana kadar öğrendiğimiz her şeyi gözden geçirelim. Olay şundan ibaret. Cümlede fiil varsa bir hareket biçimim var. Cümlede fiil yoksa başka bir hareket biçimim var. İngilizce'de cümleyi oluştururken. Cümlede fiil varsa I go diyorum, iş bitiyor. Ben gidiyorum dedim. Bak, I go. Cümlede fiil yoksa I ha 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 am, is, are'dan birisini koymazsam Allah beni çarpıyor dedim arkadaş. Fiil yoksa am is are koyacağım. Ne demek? Okuldayım ya da okula gidiyorum. Ha, kim ne yapıyor? Kim ne yapıyor? Ben I ne yapıyorum? Bir fiil var. Go yapıyorum. Go. Okula. To the school. Şimdi ben okula gidiyorum cümlesini oluşturdum arkadaş. Ama ben ben okula gittim demek istiyorum. Ha, gittim efektini vermek için fiile eğer fiil varsa ikincisini bilmek zorundayım. Go'nun ikincisi went. I went to the school diyorum. Oluyor, bitiyor. Ama ve lakin okuldayım. Okuldayım. A, I at the school. Arada ne eksik arkadaş? Am is are'dan birini koymazsam Allah çarpar beni. Fiil yoksa am is are koyacağım. İngilizce bana bunu diyor. I am at the school. Okuldayım. Peki bunu geçmişe atmak için, yani okulday, D harfi Türkçe'de etkin değil mi? Okuldaydım demek için ne yapacağım? Aa, am'e bir müdahale etmem lazım değil mi? İşte bakın arkadaşlar. İngilizce'de am, Is, are, bizi hani o koymazsak Allah çarpar bizi dediğimiz bu parçacıklar dili geçmişe dönüşürken was ve were'e dönüşüyor. Am ve is olarak gördüklerim hep was'a dönüşüyor arkadaşlar. Are'lar ise hep were'e dönüşüyor. Yani I am at home dediğimde ben evdeyim. Ben evdeydim efektini vermek için I am was'a dönüşüyor bak. I was at home. Matematik formülden yerine koyuyoruz. Mesela çocuklar okulda. Çocuklar, the children are in the school, değil mi? Are'ını koymazsam olmuyor. Ha, peki çocuklar okulda, bunu öğrenmiştik. Şimdi dili geçmiş efektini vereceğiz. Çocuklar okuldaydı demeye çalışacağız. Are'ı sadece değiştirdiğimde bu cümlede are'ı were yaptığımda, çünkü çocuklar they, they were'e dönüşecek. The children were in the school diyeceğim. Olacak, bitecek. Tamam mı arkadaşlar? Ama bu am'in, is'in, are'ın was were'e dönüşmesini anlayamayan arkadaşlar altmış dört numaralı dersi dediğim gibi dinlesinler önce. Bu dersten önce. Çok faydalı olur onlar. Şimdi örnek cümlelerden konuşalım arkadaş. Bir sürü cümle hazırladım size. Mesela çocuklar aileleriyle beraber çok mutlu diye bir cümle oluşturacağım. Sonra bunu dili geçmiş zamana atacağım. Çok mutluydu olacak, değil mi? Kim çok mutlu olan? Çocuklar. The children. Ne yapıyor çocuklar? Hiçbir şey yapmıyor. Are. Çok mutlu. Very happy. Aileleriyle beraber. Nasıl yapacağım? With. Onların aileleri. Family değil arkadaşlar. Onların da bir sürü aileleri var. Families. The children are very happy with their families. Çocuklar aileleriyle beraber çok mutlu. Peki çocuklar aileleriyle beraber çok mutluydu demeye çalışayım. Bu cümlede sadece şunu değiştirmem gerekiyor. Yani çocuklar aileleriyle beraber çok mutluydu İngilizce'de. The children were very happy with their families şeklinde kuruluyor. Gelin ikinci bir cümleye bakalım. Diyelim ki bahçenin solundaki okul benim ilk okulumdu. Bahçenin solundaki okul benim ilk okulumdu. Allah, karışık. Ne benim ilk okulumdu? Kim, ne, ne? Bu cümlenin öznesini bulmam lazım. Ne bunun öznesi? Türkçe ders. Bahçenin solundaki okul. Ana, bahçenin solundaki okul. Eşek gibi bir isim tamlaması değil mi? Benim bunu çözmem lazım. Allah, nasıl çözeceğim? Bunu nasıl çözeceğinizi merak ediyorsanız arkadaşlar kırk dokuz numaralı dersi dinleyin. Bir fikriniz olacak kırk dokuz numaralı dersi dinlediğinizde. Ama hızlandıralım biz işi. İşi bilenler the school on the left of the garden. Bahçenin solundaki okul İngilizce'de the school, okul. Benim işim okulla. Nerede bu okul? Bahçenin solunda. On the left of the garden. Peki is dersem benim ilk okulum olur. Benim ilk okulumdu. Bu eşek gibi özne bir it değil mi arkadaşlar? O yani. It'in yanına was geliyor değil mi? It was my first school. First, birinci, ilk. Second, ikinci. Third, üçüncü. The school on the left of the garden was my first school. Buna buraya bu was'ı nasıl koyduğumu anlamayan arkadaşlar da dediğim gibi altmış dört numaralı derse baksınlar. Gelelim yeni cümleye. Hazır mısınız? Okulun bahçesinde küçük bir kedi vardı. Ya şimdi the'sını mısını ben küçük bir kedi var diye kurayım ya, bebek adımları. Var, var, var. Var, yok. İngilizce'de nasıl var deriz. İlgili dersler orada. There is a little cat in front of the garden. In front of the garden. Bu in front of the garden'ı nasıl böyle söylediğimi anlamayanlar yine dediğim gibi kırk dokuzu dinlesin. There is a little cat in front of the garden. Ha, in front of the garden mı peki? Okulun bahçesinde.
Ay, çok özür dilerim arkadaşlar. Saçmaladım ya. Okulun bahçesinde, in the garden of the school. Çok özür dilerim. Dikkatim dağıldı. There is a little cat in the garden of the school. Okulun bahçesinde. Benim aklım önündeye gitti. Okulun önündeye gitti. Özür diliyorum arkadaşlar. There is a little cat in in the garden of the school. <laughs> Okay. There is a little cat in the garden of the school. Peki vardı nasıl diyeceğim? Ha, şuna tık diye alacağım. Is ne olacak? Was olacak. There was a little cat in the garden of the school. Okulun bahçesinde küçük bir kedi vardı demiş oldum. Yani was, were, am, is, are, was, were'e dönüşüyor. İçinde fiil olmayan cümlelerde normalde am, is, are'la karşılaşıyorduk. Am'le is'le başlayanları was'a, are'la başlayanları were'e dönüştürüyorum. Sorunu çözüyorum. Peki içinde fiil olan cümlelerde ne durum oluyor? O da altmış üç ile yüz arasındaki derslerde arkadaşlar her bir fiilin, yaklaşık iki yüz tane fiilin ayrı ayrı sizlere üç farklı zamanda birinci, ikinci, üçüncü formda anlamlarını çalıştırıp cümleler kuruyorum. O dersleri dinlediğinizde fiillerin ikinci hallerini pekiştireceksiniz. Bugünkü örneğimize gelelim ama. Mesela diyelim ki yönetici, yöneticim raporları salı gününe kadar göndermemi, içinde bir fiil varacak şimdi. Söyledi. Yöneticim raporları salı gününe kadar göndermemi söyledi. Kim söyledi? Kim? Yöneticim. My manager. Yöneticim. Söyledi. Aa, söyledi arkadaş. Neydi, neydi, neydi? Ya say'di ya tell'di. Tamam mı? Ama told dememiz lazım. Neden buraya told dediğimi anlamayan arkadaş gitsin altmış yedi numaralı dersi dinlesin. My manager told me to ne yapmamı? Send yapmamı. Neyi? Raporları. Salı gününe kadar, Tuesday.
My manager kim? Yöneticim. Söyledi, told yaptı. Kime? Bana. Ne yapmamı? Göndermemi. Neyi? The reports'ları. Ne zamana kadar? Until Tuesday'e kadar. Yeni cümle geliyor arkadaşlar. Telefonumu bulmaya çalıştım. Telefonumu bulmaya çalıştım. Yani ders mi çalıştım? Ne yani? Study mi yani? Ne? Ne olacak? Ne koyacağım buraya? Aa, burada arkadaş sıkıntı yaşayan seksen birinci dersi dinlesin tekrar. I tried to find my phone. Denedim, uğraştım anlamında. Deniyorsun, çalışıyorsun. Try. Try'ın ikinci hali try. Çalıştım. Ne yapmaya çalıştım? İkinci bir fiile bağlıyorum to'yla. İkinci fiil, İngilizce'de fiillerin yapışkanı to. Defalarca tekrarladık derslerde. Telefonumu. İ hali. İngilizce'de i hali yok. O zaman my phone. To my phone falan dememe gerek yok. I tried to find my phone. Dili geçmiş zamanda olumlu cümlelerle bayağı yorucu ve uzun bir ders çalıştık arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Dediğim gibi bol bol cümle yapmadığınız takdirde İngilizce konuşmayı unutun arkadaşlar. Yazmanız gerekiyor hayal ettiğiniz cümleleri. Kendinize iyi bakın. Aşağıyı doldurun dili geçmiş zamanda bol bol cümleyle. Yorumlarınızı bekliyorum, okuyorum hepinizi. Sevgiler arkadaşlar. Eke altmış üç yüz arasındaki dersleri koyuyorum. Ona da bakın.